Sırbistan'ın en büyük altıncı şehri Zrenjanin'den merhaba arkadaşlar.
Yaşasın. Merhaba arkadaşlar.
Selamlar, umarız keyifler iyidir.
Zrenjanin'e hoş geldiniz. Zrenjanin neresi diye sorarsanız biz de bilmiyorduk birkaç gün öncesine kadar.
Nere- Neresi ya bu Zrenjanin?
<laughs>
Arkadaşlar, Belgrad'a gelecektik Sırbistan'a ve yılbaşı zamanı bir on gün kadar tatilimiz var. Bu tatilimizi ailemizle birlikte Sırbistan'da geçirmek istedik. Gelelim dedik ama Belgrad'da kalacak yer bulamadık. İnanılmaz pahalıydı fiyatlar ve biz de gördüğünüz, arkamda gördüğünüz güzel şehre geldik, Zrenjanin'e. Bir hafta buradayız. Buradan işte sağa sola bir yerlere, Novi Sad'a, Belgrad'a gideceğiz. Ama istedik ki bugün Zrenjanin'i gezelim ve size bu güzel ufak şehri tanıtalım. Hadi o zaman başlayalım beraber. Bu şehirle ilgili biraz da bilgi verelim arkadaşlar. Bu şehrin eski adı Beçkerek. Osmanlı'nın yüz yıl himayesine kalmış arkadaşlar bu şehir. Ardından Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun himayesinde Toronto County olarak adlandırılmış fakat ondan sonra da günümüze yeni ismi Zrenjanin olarak ulaşmış. Bu arada Zrenjanin buranın eski ulusal kahramanının ismi. Kendisinin de esas adı Žarko Zrenjanin. Sırbistan'ın en büyük altıncı şehri arkadaşlar burası. Gördüğünüz üzere kocaman bir meydanı var. Fakat sadece yetmiş bin kişi yaşıyor bu şehirde. altıncı en büyük şehir olmasına rağmen yetmiş bin kişinin yaşadığı aslında insan sayısı olarak ufak bir şehir. Fakat yüz ölçüm olarak ise Sırbistan'ın en büyük ikinci şehri. Endüstri anlamında güzel çalışmalar yapmışlar. Büyük fabrikalar var burada. Ve bu şehir sadece Belgrad arkadaşlar yetmiş yetmiş beş kilometre mesafede. Şehrin etrafında aynı zamanda kocaman bir nehir var arkadaşlar. Bu nehirin adı ise Begej Nehri. Buraya bağlı üç tane ada var ve bu şehirde yine bu adaların üzerine kurulmuş. Bu nedenle de arkadaşlar bin dokuz yüz kırk yılında çok büyük bir felaket yaşamış burası. Bir sel felaketi yaşamış. Şehrin bir büyük bir kısmı tahliye edilmiş, birçok insan hayatını kaybetmiş. Ancak günümüzde yakın tarihte böyle büyük bir sel felaketi bulunmuyor. Fakat şehir her zaman sel tehdidi altında. Bu yüzden de şehrin etrafında su tahliye borularını her yerde görmek mümkün. Şehirle ilgili bir de ilginç bir detay var. Beşiktaş taraftarları iyi bilecektir. Duško Tosic arkadaşlar. Zrenjanin şehrinden. Alın bu bilgileri de ne yapıyorsanız yapın.
Bu da bizim Sırbistan ekibi.
Merhaba.
<laughs> Ailemizle beraber Sırbistan'da buluştuk arkadaşlar. Onlar Türkiye'den, biz Polonya'dan yola çıktık. Ortada buluştuk.
Ne güzel.
Woohoo!
<laughs> Anne ya. Yuhu.
Sizi meşhur edeceğiz. Binler, bak yetmiş milyon sizi izliyor şu anda.
Ha.
Ha. <laughs> Sırbistan'da geçerli para birimi dinar arkadaşlar. Genellikle mağazalarda, özellikle Zrenjanin gibi küçük şehirlerde hiçbir şekilde euro kabul etmiyorlar. Çoğu mağazada da kredi kartı geçmiyor. bir euro arkadaşlar yüz on yedi Sırp dinarı yapıyor. Fakat exchange ofislerde yüz on altı Sırp dinarı veriyorlar. Bir yaklaşık yüz euro çevirdiğiniz zaman işte burada birkaç gün geçirebiliyorsunuz. Fiyatlar oldukça uygun. Balkanların birçok ülkesinde olduğu gibi burada da Halkbank var. İlginç bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Bizim beklentimizin üstünde bir şehir çıktı arkadaşlar burası. Sokaklar falan oldukça hoş. Böyle bir gün günübirlik gelip yürüyüş yapmak için ideal bir yer. Bir de dikkatinizi çekmiştir. Hiç yola araba bırakmıyorlar. Çünkü bu gördüğünüz her binanın böyle arka tarafında avluları var. Ve bu avlularda da otoparkları var. Şurada ile ilgili fark ettiğimiz bir şey var arkadaşlar. Böyle bir eski kokusu var bu şehirde. Yani küf mü dersiniz, ne dersiniz?
Gerçekten. Ya küf değil ama böyle eski yani. Hani, hani eski nasıl kokar bilmiyorum ama eski.
Böyle eski eşyalar, hani böyle eski kokuyor yani. Eski bir şehir o yüzden herhalde, bilmiyorum ama böyle ilginç bir kokusu var şehrin. Yani Belgrad'da bu yok mesela. Bu Zrenjanin'de böyle bir koku var. Beypazarı, buranın Beypazarısı bu.
Evet, güzel bir soda gerçekten.
Kinyaz Milos.
Yine linç yiyeceğiz ama yanlış okuyoruz herhalde.
Beypazarı'nın tırnağı olamaz arkadaşlar. Çok kötü tadı. Dandik sodayı sattı, bir de beni beş dinar dolandırmaya kalktı büfe arkadaşlar. Ama hakkımızı yedirmeyiz. Gittim söyledim ve paramın üstünü aldım. <laughs> Bu arada arkadaşlar biraz Boşnakça öğrenebilirsiniz. Buralara gelmeyi, gezmeyi istiyorsanız. Boşnakça dünyanın en güzel dillerinden bir tanesi. Latin alfabesiyle yazılıyor ve aynı zamanda da öğrenmesi çok basit. Biraz öğrenip Balkan ülkelerinin hepsinde kullanabilirsiniz. Özellikle Sırbistan'da birebir, yani tamamen Boşnakça konuşup herkesle anlaşabiliyorsunuz. İşte sayıları öğrenin, ne kadar, nasılsın, teşekkürler, görüşürüz bilmem ne, bu bile yeterli. Ben bunu Duolingo Drops'tan biraz böyle öğrenip daha önce Saraybosna'ya taşınıyoruz videolarımızdan hatırlayacaksınızdır. Oralarda biraz böyle pratik yapmıştım. Ve şu anda hala o Boşnakçayı kullanıyorum.
Ama tabii İngilizce de bilmek çok etkili. Yani azıcık bir şey İngilizce biliyorsanız dünyanın her yerine gidersiniz.
Evet. Aynen öyle.
Cambly bize niye sponsor olmuyor ya?
Kendi işine baksın. Zrenjanin'de belki de Osmanlı'dan kalma, emin değilim arkadaşlar. Teyit etmemiz lazım bu bilgiyi ama tek eserler bu hanlar olabilir. Böyle içeri girdiğinizde yerlerde böyle değişik fayanslar, desenler var ve ortada hep avlular var ve yukarılarda böyle mağazalar var. Yani burada tek benzettiğim şey bu oldu. Bursa'da genelde böyle hanlar çok fazla vardı hatırladığım kadarıyla. Zrenjanin'de de özellikle bu meydanda gördüğünüz bütün binaların arkasında bu hanlar mevcut. Kilisenin hemen çaprazındaki bu gördüğünüz binada Zrenjanin'deki Ulusal Kültür Müzesi. Bunun giriş katında iki tane farklı galeri var. Orta katında Sanat Tarihi Müzesi var. Üst tarafta da Savaş Tarihi Müzesi var. Şimdi Zrenjanin Ulusal Müzesi'ne geldik arkadaşlar. Burada böyle odalar yapmışlar. Etraflarında işte eşyalar var. Sırpların eski geleneklerine ait eşyaların olduğu bölümdeyiz aslında şu anda. Mesela şu gördüğünüz bir soba arkadaşlar. Kocaman bir soba. Buraya da onun bir küçüğünü koymuşlar. Premier marka. Böyle de bir radyo var. Çok ilginç. Eski bir radyo. Her odada da arkadaşlar objelerin hangi yıldan geldiği, işte markası, özelliği ne vesaire hepsi yazıyor. Mesela o az önce baktığımız soba bin dokuz yüz on bin dokuz yüz otuz yılları arasından geliyormuş. Ve böyle bir sürü oda var. Gördüğünüz üzere buradaki nesnelerin hepsi buradaki insanların aslında hediye ettiği objeler. Ve aynı burada az önceki tabelada gördüğünüz gibi her odada böyle ürünlerin isimleri yazıyor.
Bu müze arkadaşlar şehirdeki tek müze aynı zamanda. Yani böyle müze gezmeyi seviyorsanız gelip gezebilirsiniz. Girişi ücretsiz. Tamamen buradaki insanların nesneleri, verdikleri, hediye ettikleri nesnelerden oluşan bir ulusal kültür müzesi. İlk katı sanat, yani işte eski eşyalar, tasarım, süsler, resimler vesaire var. Üst katta da tarih müzesi varmış. Şimdi birazdan da oraya çıkacağız. Böyle mesela bu bölüm tamamen buralardaki ressamların çizmiş olduğu resimler. Bakın burada mesela bir harita var. Harita değil tam aslında ama böyle bir yukarıdan çizilmiş resmi gibi bir şey buranın. Eski adı yazıyor burada kendi alfabesiyle Beçkerek. Ve bu haritada bakın arkadaşlar cami, camiler var ve işte Osmanlı'dan bildiğimiz işte kubbeli böyle evler, hanlar var etrafta. İşte herhalde o zamanlar buraların inşası devam ediyordu. Belki de onu çizmişler, resmetmişler. bin altı yüz doksan dokuz yılındanmış bu görsel. Burası bu arada ikinci katı. İkinci katta tarih ve savaş eserleri var. Gördüğünüz böyle işte silahlar, burada böyle değişik değişik tüfekler var. Böyle gidiyor. Bakın mesela buraya da bir tane erkek iskeleti koymuşlar arkadaşlar. altıncı yüzyıldan kalma yine buralarda çıkan bir iskelet. Çok ilginç, dişleri bile duruyor hala sapasağlam. Bakın. Çok acayip. Bunlar da buralardaki Nazilerden kalma eserler arkadaşlar. Jude, Nazilerin gençlik örgütü. İşte o dönemlerden kalma bir kimlik mesela. Genç Deutsche Jugend in Serbien. Sırbistan'daki genç Alman şeyleri. Luftschutz kasketi arkadaşlar görebilirsiniz burada bir tane. Ve yine işte Almanların o zaman getirdiği silahlar, tüfekler, makineli, taramalı tüfekler, her şey burada. Ve yine işte o zamanlardan önemli figürlerin resimleri, her şey buralarda yine sergileniyor. Şöyle kısa süre bir yarım saat keyifli zaman geçirmek için, dinlenmek için güzel bir yer arkadaşlar. Ayrıca Zrenjanin Ulusal Müzesi'nin içerisinde bir de ücretsiz tuvalet var. <laughs> Buralarda olursanız mutlaka uğrayın. Şimdi ziyaretçi defterine de mesaj yazacağım Türkçe. Eğer gelirseniz şöyle bir onu da okursunuz. Mesajımızı yazdık, imzamızı da bıraktık. Sırbistan'da ayrıca arkadaşlar bu kafeler çok yaygın. Friends dizisinden tanıdığımız Central Perk Sırbistan'da, hatta Bulgaristan'da da çok fazla var. Şimdi burada oturup birer kahve içeceğiz. Hadi gelin içeride beraber bakalım.
Seninle bugün pek muhabbet edemedik Atlas. Ne içiyorsun? Göster bakalım bize. Ne içiyorsun sen? Ne içiyorsun? Nescafe mi içiyorsun? Hani bana içir bakalım. Ver bakalım biraz bana. Aa. Oo, çok güzelmiş. Biraz daha ver bana. Getir. Biraz daha ver. Ver bakalım birazcık daha. Oh, çok güzelmiş ya bu. Hmm, evet çok güzelmiş. İşte ortam böyle. Friends Cafe'de. Hmm. Teşekkür ederiz Atlas Bey. Çok az mekanlardaki fiyatlardan da bahsedeceğim arkadaşlar. Ortalama bir kahve yüz elli iki yüz dinar civarında. Bazı mekanlarda, yani iyi bir yere oturduysanız bu fiyat dört yüz dört yüz elli dinarı bulabiliyor. Börek yemek istiyorsanız da burada genellikle börekler kiloyla satılıyor arkadaşlar ve böreklerin satıldığı dükkanlara burektinitsa deniyor. Buralardan böreklerinizi alabilirsiniz. Genellikle de kilosu sekiz yüz ila bin yüz dinar arasında değişiyor. Etli börek özellikle yemediyseniz mutlaka deneyin. Dana etinden yapıyorlar bunu. Bir de aynı zamanda benim kişisel favorilerimden bir tanesi ıspanaklı börek. Bu da yine burada başarılı böreklerden. Şimdi yemek yemek için böyle bir mekana geldik arkadaşlar. Walter adı. Neden geldik? Çünkü Saraybosna usulü cevabi, yani köfte yapıyorlar. Buralara geliyorsanız arkadaşlar mutlaka ne olursa olsun cevabi yiyeceksiniz. Gerçekten muhteşem köfte. Bir börek yiyeceksiniz, iki köfte yiyeceksiniz. Hadi gelin yiyelim. Mekan içi de böyle. Gayet temiz, güzel bir yer. Atlas. Ne yapıyorsun? O zaman şerefe diyelim. Walter restoranda.
Şöyle anne oğul.
Çok güzel ha tabii.
Kayınvalide damat demiyorum bakın. Anne oğul diyorum.
Asla, asla. Anne, oğul. Mis gibi mis.
Siyah.
Pizza. Pizza.
Aa tabii. Doğru.
Ne diyorsun abi köfte?
Nefis. Kesinlikle.
Anne, beğendin mi?
Çok beğendim. Hmm.
Arkadaşlar Saraybosna köftesi. Kaymak, köfte, şu pide zaten meşhur. Özlemiş misin?
Bir Trakya köftesi değil. Bunda bir anlaşalım.
Hep de aynı geyik.
Yorumlara yazın Trakyalılar.
Hep de aynı geyik.
Trakya köftesi mi bu mu şimdi yani?
Tabii ki bu.
Balıkesir.
Balıkesir köftesi dendi buradan.
Bu köfte.
Adana. Adana köftesi mi?
Adana kebap.
Sen de şimdi Tire mi gideceksin? İzmir Tire gibi.
Yok ya, tire kebabı, tire kebabı ne alaka, bunun yanından geçemez. Bir İzmirli olarak kusura bakma İzmir.
İstiyor Sinem resmen ha.
Saraybosna kebabı.
Çek oğlum.
Bu da arkadaşlar biliyorsunuz Balkanlara özgü bir tatlı trileçe. Sana ne oluyor? Sen de mi trileçe yiyeceksin?
Trileçe istiyor da ondan.
Trileçe mi yiyeceksin sen? Sen ne anlarsın trileçeden?
Gel aşkım bakalım, sana trileçe verelim.
Hadi tadım testi. Evet Atlas, yorumla bakalım.
Atlas sen tat bakalım.
Güzel mi? Beğendin mi? Güzel mi?
Beğendin mi? İster misin birazcık daha?
Tamam, beğenmiş.
Evet. Beğenmiş.
İkinciyi yediğine göre beğenmiş. Trileçe. Bu da baklava. Bu nereden geldi ya? Yan masadan gelmiş. Bu da baklava arkadaşlar. Böyle yapmışlar baklavayı. Fındıklı.
Tam Atlas'a göre.
Yo pardon, cevizli ya, ne fındığı. Cevizli baklava. Güzel ama kat kat yapmışlar. İyi görünüyor.
Evet, kırk kat.
Ama baklava burada değerlendirecek kişi bence Sabri abi.
Evet, bir
Kesinlikle
Bir
Adanalı olarak
Adanalı.
Adanalı olarak bu baklavayı bir tadım
Sayın Adanalı.
lütfen tadım yapabilir misin?
testi yapman lazım.
Bir bakar mısın ekrandan? Bak bakalım.
Olmuş mu? Ne diyorsun?
Olmuş mu? Bak bakalım. Bunu bölecektim ben ama.
<laughs> Çok ciddi bir tadım testi oldu.
Hadi bakalım.
Bir defa cevizli olmasından dolayı kırıyorum puanı.
Bir puan kırdın. Evet. Antep fıstığı nereye, ceviz nereye?
Antep fıstığı nere, ceviz nere?
Tadına ne diyorsun? Kıyır kıyır olmuş mu?
Kıyır kıyır mı? Ya baklavayı götürdün, hala ses çıkartmıyorsun.
Benim tarzım değil. Antep üstüne tanımıyorum. Antep.
Şu da senin.
Antep neydi? İmam Çağdaş mıydı Antep'teki mi?
Yok.
Aa evet.
Neredeydi en iyi baklava?
Yani İmam Çağdaş, Koçak var, çok güzel yerel Antepli baklavacılar da var.
İmam Çağdaş.
Artık olsun. Buralarda bulduk. Sen hala trileçe mi yiyorsun ya?
Bayıldı baksana.
Tam onluk bir şey çünkü.
Trileçenin yarısı gitti.
Uykusu geldi bak trileçe yiyince.
Yedi mi?
Bayılarak yiyor yani. Yalnız bunun tadına bakmanız lazım.
Aa.
Gerçekten çok enfes.
Aa, kamerayı alamazsın. Kamerayı yiyemezsin.
Evet bak. Bir parça ondan, bir parça.
Hayır. Burası da arkadaşlar Zrenjanin'in Christmas Market'ı. Böyle ufak bir yer yapmışlar. Yani bizim Polonya Wrocław'daki kadar görkemli bir Christmas Market yok. Ama yine meydanda, kilisenin altında işte oyuncak satanlar, tatlı yemek satanlar. Bir de böyle çocuklar için işte Luna Park içerikleri, her şey var. Evet, Zrenjanin bu kadar arkadaşlar. Gezdik, tozduk doyasıya size anlatmaya çalıştık. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.